Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Evet, Stumble Guys. Arkadaşlar, Stumble Guys'ta hiç oynamadığım bir oyun oynayacağım. Evet, başlayalım. Bu video azıcık kısa olacak ama yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Böyle oyun. Hadi bakalım. Yani güzel bir harita. Lan. Koş. Arkadaşlar kaybettik ya. Hmm, evet arkadaşlar. Kaybettik bir turu, yapacak bir şey yok. Tur bitti. Düt dürüt dürüt. Hey sen kanala abone olup like attın mı? Yapmadıysan abone olup like at. Çünkü bu videolara daha çok beğeni ve like gelirse bunun daha güzel, yani daha fazla videosunu yapacağım. Her cumartesi ve pazar kanalda. Ama sadece iki dakikalık. O yüzden ama bir sonrakiler daha fazla olacak. Ve bir. Bir. Evet. Burada videonun sonuna geliyoruz. Tekrardan bir de bildirimleri açın. Hadi bakalım. Bir, iki ve bye.